Ay, çok güzel uyumuşum. Bugün acaba... Ana, daha güneş doğuyor. Aman boş ver. Yeterli. Havada balık mı var? Ay, gözlerim kördür benim. Ne balığı ya? Anne! Anne! Efendim oğlum. Anne, bugün kahvaltıda ne var? Daha hazırlamadım oğlum. Bekle. Zaten birazdan okula gidersin. Kahvaltı olarak yanına para veririm. Parayı o kantinden beslenirsin. Artık ne alırsan alırsın. Beni ilgilendirmez orası. Tamam anne. Neyse. Ben de bari okul üstümü giyeyim. Ay, neyse ben okuluma gideyim. Görüşürüz anne. Görüşürüz oğlum. Buradan yürümesi çok kolay okula. Neyse biraz hızlanayım. Bugün babam bırakmadı ama olsun. Babam da çalışıyor sonuçta. Ay abla önüne baksana ya. Tövbe tövbe. Neyse. Bugün matematik dersi işleyeceğiz ya. En arka sıralarda oturuyorum. 1,5 saat sonra. Ay, okul bitti. Şimdi gitmeliyim. Eve gideyim bari. Ay.
Giy. Ben girdim geldim anneciğim. Hoş geldin yavrum. Ay, bebeğin odasına girdim. Şimdi burada üstümü değiştireyim. Ay, şimdi spora gitmem lazım. Anne ben spora gidiyorum. Görüşürüz oğlum. Bu sefer buradan bari bisikletimi çıkartıp da gideyim. İlerleyelim. Bisiklet ayaklarımı güçlendiriyor. Şimdi gideceğim. Spor salonunda ellerimi güçlendireceğim. Tamam. Ay. Tövbe ya. Koşuya başlayabiliriz. Yarım saat sonra. Koşmam bitti ya. Bari kapatayım. Olsun. Şimdi biraz da mekik çekmeliyim. Bir saat sonra. Ay. Kaslarım iyice ağrımaya başladı ya. Biraz da 150 kiloluk kaldırmaya çalışsam. Aa! Aa! Aa, kolum. Kolum çok acıyor. Sanırım kolumu kırdım. 50 kiloluklar yeterdi bana. Niye 150 kiloluk kaldırdım ki? Hastaneye gideyim. Doktor bunu bana verdi. Bununla gitmemi istedi. Kolum kırılmış. Kolumu böylece kıpırdatmayacakmışım. Eve gitmem lazım böyle. İnşallah annem çok merak etmez. Aa, kolum çok acıyor. Kolum çok acıyor. Keşke babam götürseydi beni, keşke. Ne? Oradaki benim oğlum değil mi? Oğlum, oğlum. Efendim baba. Oğlum ne yaptın? Kolumu kırdım baba.
Bin arabaya, bin. Bindim baba. Oğlum nasıl yaptın onu? Baba sporda bir hareket denedim. Belki 150'liği kaldırabilirim dedim. Sonra kaldıramadın. Gücün yetmedi. Sonra kolun kırıldı değil mi? Tam da öyle oldu baba. Ay, dur yanlış yere girdim. Gidelim eve. O kola gitme, tamam mı? Bu kolunu biraz daha zorlarsan daha çok kırılır. Tamam baba. Geldik eve. Hop. Şöyle biraz geri gel. Şimdi çalıştıracağım. Açtım. İlerleyeyim. Tamam. Buradan kapatayım. Hadi oğlum sen de eve geç. Ben de bari bir kahveye gideyim. Yürüyeyim azıcık. Tamam baba, içeriye geçiyorum. Ay. Babam da ayağını dinlendir dedi. Galiba annem de pazara çıkmış. Kimse yok evde. Üst kata çıkmaya çalışayım. Çok zor çıktım. Ay. Ay. Çok acıyor. Üste tırmanmayayım. Altta yatayım. Yorganı da üstüme çekeyim. Oh. Uyuma vakti. Uyandım. Bakın. Alt kattan bir şey sesleri geliyor. İnşallah misafir değildir. Misafirler korkulu rüyam. Şimdi ne oldu? Nasıl yaptın? Hayır. Hayır. Sakın misafir olmasın. Ne yapıyorsun Elif? İyi ben de vallahi. Sen ne yapıyorsun? Zeynep. İyi ben de. Bugün çok yorgunum biliyor musun?
Neden? Bizim çocuk bir sürü şeylerle uğraştı. Gitti. Gitti şimdi araba yaptı. Arabayla uğraştı. Babasının arabayla. Geldiğimiz araba gelirken hararet yapmış. Harareti çözmeye çalıştı. Sonra araba yarı yolda yağ akıttı. Yağ akıttığında bu kimden? Neyse. Hararet yaptığında ya ay pardon. Yağ akıttığında yağ akıtını çözdü. Bir şeyler yaptı. Sonra araba yarı yol, çeyrek yol kala istop etti. İstop ettiğinde de çocuğumuz Arda bir şey kablolarını bağlamıştı. Çalıştı araba, vallahi fişek gibi geldik sonra buraya. Ben de bilmiyorum nasıl öyle oldu. Neyse ben lavaboya gideyim. Ay. Ellerime de bir güzel yıkayayım. Kocan nerede? Benim kocam şimdi senin eşinin yanına, yani kahveye gitti. Tamam. Biz de bir iki sohbet yapalım. Sanırım halam olmalı. Bir bakmalıyım. Aa hala ne yapıyorsun? Ne yaptın koluna? <coughs> Hem biraz boğazlarım ağrıyor. Hem de ay kolum sakat. Neyse ben çıkıyorum. Nereye? Ben dışarıdayım işte ya. Ne olacak? Babam da kolunu fazla zorlama dedi ama gezmek istiyorum çok. Bir saat sonra. Ay, ay, çok yoruldum. Dur ya. Niye üstümde hala benim halı yazıyor? Neyse videoyu çeken kişi kafayı yemiş. Onu hemen düzeltip gelsin. Düzeltip geldi. Ay çok yorgunum. Bir de beni izle kaçırıyor ya. Hey. Allah'ım o kadar yoyo. Bir saat mi 2 saat mi ne?
Hay sanayici. Ayıbı sümüğü kasaptan mı aldın? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım. Haydi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kanala olup abone olup bildirimleri açanlara, yorum atanlara ve like atanlara <clears throat> onlarla bir video çekilişi olacak. Yani bunları yaparsanız bu videonun devamını sizle birlikte çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.